Çalışacağım yani.
Peki abi yayında yaşadığınız en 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 boktan anılar.
Bir tur çok hızlı dönelim mi onu?
Bir tur çok hızlı dönelim onu
En boktan an.
Vakit, vakit ver lan dur.
Tuğkan başla abi.
En boktan yaşadığım şey.
Ya tamam. Kaan'dan başlayalım, sen düşün. En boktan şey abi.
Benden.
Benim...
Abi ben bir kere böyle Ghost'a küfür ediyordum. Tamam mı? Adamın biri Ghost diyordu oyunu sürekli. Küfür ediyordum. Çocuk nickine gerçek adını yazmış. Öyle dava falan açtı. Bu benim en boktan yaşadığım şeydi.
Dava mı açtın çocuğa?
Nasıl ya?
Hayır, o bana açtı.
Ghost.
Küfür ediyorum diye Ghost.
Niye? Evet, amıymış amına koyayım.
Aynen öyle.
Ben on beş bin kişiye on bir dakika habersiz yayın yaptım. Yani yanlışlıkla yayını açmışım yani, haberim yok.
Şey nasıl, ne durumdaydın?
Oo. Ne?
Hani bornozla mıydın?
Çırılçıplaktım falan. <laughs> Yok lan bayağı değil, normal oyun oynuyoruz. Ama böyle bir ufak da dedikodu durumu da var yani hani ama net bir hakkında değil. Bir şey konuşuyorduk.
Onun böyle.
on bir dakika on dört bine falan çıkmış yayın.
Bir de yayın.
Millet hani şey yazıyor, abi hoş geldin falan. Benim haberim yok yayında olduğuma. Aka var bizim ekipten, o geldi. Abi dedi, ha, abi şu an yayındasın dedi.
Aka Green ya.
Siktir lan dedim, nasıl yayındayım? Seri kapattım
E
Benim muhabbete çok
yani.
sen şeyi hatırlamıyor musun?
benziyor.
Ben aradım seni işte.
Abi benim muhabbete benziyor da bu arada seni de şu konuda tebrik edeceğim. Sen yayıncı yarattın.
Ya estağfurullah.
yirmi tane falan Aka Green on beş K izleniyor abi.
İkiye düştü lan.
G T A oynarken izleniyordu.
<laughs> Ya şimdi bak, hep söylüyorum, G T A yayıncılığı tam bir yayıncılık değil.
Evet şu anda.
Kendine ait bir içerik ama influencerlık değil o yani. on sekiz K on beş K olaya göre görüyor. Çünkü insanlar yayıncıyı değil içeriği izlemeye geliyor ya. O yüzden orada bir sıkıntı yaşıyor. Kimisi onu güzel çeviriyor, kimisi de yok oluyor. Ama G T A'ya gene girse herif gene arttıracak mesela ya.
E normalde de iki K'ysa daha ne ya? Çok iyi.
E, ya bizim çocuklar bir başladı. Biri on beş izleniyor, biri on izleniyor, biri sekiz izleniyor. O yüzden millet bot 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 falan.
Eight kartlar akıyor.
eight born candır ya.
Uberkloz kesin Twitch'e başlamalı, çok başarılı olur diyorlar bu arada.
Bence de olursun bu arada.
Bence de.
<coughs> Yayın çok eğlenceli, muhabbet güzel diyor.
Evet.
Eyvallah beyler.
Bir de sen samimi adamsın.
Vallahi gazı aldım.
Böyle seni bakınca şey hissediyorsun, böyle antipatik bir adam değil, anladın mı?
Bu çok samimi ya.
O yüzden e, elimizden gelen desteği de atarız kardeş.
Eyvallah.
Sen de bizi Instagram'a atarsın.
Sektöre hoş geldin bro.
Ben bunu duymak
Burası
üç beş tane gelir.
istiyordum. Ben yavaştan kalkıyorum.
sektör burası bak.
<laughs>
Sektör burası.
Eyvallah.
Harbi samimi adam. Biz buna çok içtik sıçtık. Harbiden güzel adam yani. Ee,
Gazı aldım vallahi ben.
yani şey var, yayıncı olmak var, bir de yayıncı yetiştirmek var hızlıdan.
Bir de şu
Sen onu çok güzel başardın.
Ya ben onu yapıyorum ya. Yayıncı yetiştirmek demeyelim de.
Senin ekosisteminde bir şey sivri olanlar yükseliyor.
Abi X bir adamı izliyorsun, eleştiriyorsun ya kendi bakış açınla. Diyorsun ki bu esprilerin bokunu çıkartıyor mesela.
Hı.
Orada ben küçük bir uyarı yapıyorum. Oğlum çok şaka yapmaya endeksli yayın yapma yani. Hani komiklik oluyorsa oluyordur, geç. Ha doğru abi diyor.
Şive komedisine gönderme geliyor galiba.
Ne o?
Ne abi ben kaçırdım.
Yok lan, göndermeden değil. Ya o adamın içeriği çok farklı. Benim içeriğim diyorum ya, Twitch'e baktığın zaman şu an böyle bir noktada herkesin kendi karakteristik bir şeyi var. Özelliği var.
Evet doğru.
Oradan yürüyor. Onun bir benzerinin de çıkması gerekiyor bence. Yani atıyorum Kemal gibi birileri daha olmalı, Elraenn gibi birileri daha olmalı, senin gibi birileri daha olmalı.
Tabii canım.
Hepimiz adına söylüyorum.
Bak Kemal de çok başarılı. O da iki sene içinde falan değil mi Kemal
Estağfurullah.
Biz aynı başladık onunla.
aslında genel hikaye?
Aynı başladık.
Ben başladım. O benden bir ay eskidir yani.
Öyle bir şeydir aynen.
Evet.
Ve hiç de böyle aramızda ne bir problem oldu ne bir şey oldu.
Acayip eğlendiriyor mesela Kemal abi yani. Aynı benim de öyle bak.
Ki bir
Girmiyordu o toplara. Doğru olan da o.
çok
Girmemesi de lazım.
O çok iyi işte.
karakteri böyle ve duruşu böyle abi. Akıllı bir adam. Yani o dramasına girmiyor abi Twitch'in adam.
Abi dra- drama yani ben drama ekmektir hep karşıydım ya.
Bunlardan bahsedin oğlum bir yerde. Sadece burada konuşulmasın hocam bu.
Ne olan? <laughs>
El alem haber falan diyor mahallede.
Şeyi soruyordun. E, en başınıza gelen enteresan olay.
Evet, en boktan.
Ben cevabımı verdim. Ben yayın yaptım ya, farkında olmadan kapattım.
Ben de verdim.
Ne verdin lan?
Ya Ghost Ghost
Ha.
Valla ben bundan bir dört sene önce yanlışlıkla Skyrim yayını yaptım.
dedim ya.
Millet çok heyecanlandı. Çünkü ben hayatta Skyrim'i canlı yayında yapmam. Hani YouTube'a özel yapıyorum. Bir keresinde mikrofonu açık unuttum.
Video kaydına basacağım diye yayına bastın değil mi?
Evet evet.
Bir piksel oynuyor arada arkadaşlar.
Farkında çok mu geç oldun yoksa?
on sekiz dakika bende de.
Aa, video bitmiş.
Ve ama şey yani hani kay- kayıt yapacağıma yayına basmışım ve böyle.
Ay.
Evet işte hanımlar beyler bir pa- oysa ki <laughs> cumartesi günü akşam sekiz bir pazar klasiği Skyrim hoş geldin. Oynuyorum oynuyorum oynuyorum, moderatörler uyardı beni de işte abi. Sonra en son yayının kapatış şeyi şu. Mo- mesaj yok. Arda arda atıyorlar. Böyle yapıyorum hani kameraya bakıp telefona bakıyorum. Has siktir lan yapıyorum. Çat! Yayın kapanıyor orada böyle. Bir keresinde mikrofonu açık unuttum. Tuvalete gittim. Yanda tuvalet.
Bam güm.
Bam güm sifonu çektim. Alayı böyle yayına gitmiş. Abim iyi boşalttın yükünü falan diyor herkes.
Onu Sungur yapmıştı bir kez. Yayını açık hatırlıyor musun onu? Yayını açık unuttu.
Ha onunla da biliyorum.
Beyin ameliyatı.
Lan çok kötü ya. Çok kötü abi.
Abi senin komşular neydi öyle ya? Makine vardı bir tane senin komşu.
Şimdi neyse onu anlatayım aslında. Onu söyle. Ay yaşandığı için anlatacağım. Abi bu Eskişehir'de ben merkezi bir yerde oturuyordum. Ee, ama sonuçta Eskişehir öğrenci evi.
Tabii.
Yani her an yan komşumda ha, her şey olabilir yani.
Aksiyon olabilir. Ben de yaşadım.
İnsanlar sevişiyor. Sevişecek zaten.
Normal.
Sorun şu. İnsanlar belli bir oranda sevişir değil mi yani? Hani iki, çok zorlasan üç böyle ve belli bir süre. Ya ben ne zaman yayına gireceğim? Zaten gündüzleri bir sevişiyorlar. Yukarıdan böyle hani bam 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 çat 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 dan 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 dan. Diyorum ki aman aman hani yani mutluluğunuz daim olsun. Ama yani ideal saatlerde inşallah
Enough is enough yani.
El insaf yani.
yaparlar. Ha.
Enough is enough.
Aynen. Fıtık atar.
Ya git ge- gece seviş bir şey yap yani. Ulan yayına giriyorum. Bir iki defa oldu. Bir, ke- bir keresinde e, hangi yayında unuttum? Long Dark mı neydi? Şey başladı abi. Yayına girdim. Oyunun müziği kesildi. Yukarıdan böyle ah uh bir şeyler gelmeye başladı.
Bence senin şehvetli bir izleyicin de abi. Yayın, yayına destek amacıyla.
Evet. Şehvetli komşularım. Ulan dedim ki arkadaşlar ben beş dakika size müzik vereyim. Hani ne kadar sürebilir?
Müzik eşliğinde. <laughs> Müzik eşliğinde dinleyin.
<laughs> Müziği verdim, bekliyorum böyle. Kam- kamera da açık böyle bekliyorum. Saate bakıyorum. Tamam bir ses kesildi abi. Yayına girdim. İşte aradan bir beş dakika geçti ama daha oyuna giremedim. Hani hanımlar beyler hoş geldin beş gittin. Bam bam bam. Yukarıdan tekrar bak. Ya dedim ebeni yani bu, bu da be, bu nasıl bel ya, bu nasıl performans, ne yapıyorsun dedim. Yukarı vurdum falan filan, sonra kesildi abi.
Çuf çuf.
Ben o vakte kadar şey sanıyordum. Hani yukarıda çok şehvetli bir çiftimiz var, genç, sevişiyorlar da sevişiyorlar. Meğerse garsoniyermiş abi, mühürlendi benim komşu sonra.
Oo.
altı ay mühürlediler.
Meğerse olayda her saat başı bir olay dönüyormuş orada. Kimilerinin gürültüsü bana geliyormuş işte.
Dolayısıyla o yüzden enerji bitmiyor. Yukarıda makine yaşamıyor yani.
E, tabii lan. Ya benim nasıl tadım kaçtı? Anlatamam ya. Kardeşim olur olur da yani.
Ulan neler var be diye.
Bizim de bir gururumuz var yapıyorum.
Net yayına gidiyor muydu ses?
Geliyordu abi. Bak hani hanımefendinin inlemesi ayrı, beyefendinin darbeleri ayrı geliyordu.
Çok da kibarız ya. Hanımefendinin inlemesi bambaşka.
Tophaneli bak hayvan gibi sevişmemiz.
Ya çift ka- çift kanallı ses geliyordu abi.
Güzel betimliyor yani.
O işte. En belası odur. Yani diğerleri gene masum yani.
O a- aynısını ben de yaşadım onu. Yanda vardı bizim altı ay sürdü. Yok üç ay dört ay sürdü o. Ee, farklı bir ülkeden gelenler.
Seninkiler gerçek miymiş peki? Mesela benimki garsoniyerdi. Farklı farklılarmış.
Onlar böyle sizin tayfa gibi bir şeydi.
Tutkulu bir çift. B D S M.
Yani hani böyle beş altı kişi yaşıyorlardı evde.
Ben bir çay alırım ya bu arada varsa.
<laughs> Gelip gidiyordu onlar.
Kendim sevişmiş kadar oldum. Hadi.
Ben bir sigara yakayım.
Ama ya, yan dairede oldukları için benim kapımı ç- karıştırıp çalanlar oluyordu. Tabii sonra yayında da çok ses çık.
Duruma göre buyur ediyoruz falan.
Tabii bazen alıyordum yayına konuk ediyordum. <laughs> Yok lan. Onlar sonra taşındılar ya. Bir de böyle bayağı kaslı abilerdi. Çok da bulaşamadım. Dedim hani
Hiç gerek yok.
Yersin sen ya.
durmuyorlar bir de oğlum onlar da yani. Hani bir de böyle şeyli eğlenceli. İşte danslar, sesler, müzikler, arada bir coşmalar.
Efe kaçma Efe, sen de anlatacaksın.
Sıkıntılıydı yani.
<laughs> Efe kaçıyor.
Taşındılar sonra.
Ha? Sen de anlatacaksın. Bir tane kötü anı.
Geliyorum geliyorum. Efe müstakilde yaşıyor abi ondan.
Tamam. Peki hiçbiriniz yayın anahtarını vatandaşlarla
O sırla bir
O sana özel
paylaştı mı?
sen yaptın kardeşim.
kardeşim.
O sırlık bana özel değil mi?
Onu, <laughs> onu dinledik yeni daha.
Abi yani ben abi bin kişi falan yayın açtı kanalımda.
Eskiden onu şey yapamıyordun değil mi? Ee, yenile yapamıyordun.
Ya benim olayım şey, ben sosyal medyayı çok verimli kullanmaya çalışıyorum.
Yenile bu olaydan sonra geldi.
Bunu çok iyi biliyorsunuz. Yani mesela video
Ha.
Eyvallah abi.
yaptım ya, Twitch'ime geliyorlar, yayında yokum atıyorum. YouTube videomu görsünler de oradan üç view daha gelsin diye. Yani bunu deniyorum keyif olarak.
Hı hı.
Deney gibi bir şey. Kaç kişi gelir Twitch'ten YouTube'a diye. Bunun çünkü belgeselini yapacağım ben ileride, ona uğraşıyorum. Videoyu yayınladım, kopyaladım linki. Bir taraftan da O B S'e yayın anahtarımı kopyaladım. Ee, yeni video dedim. İki tane ok koydum. Yapıştırdım. H T T P S slash YouTube bilmem ne diye gitmesi lazımken F G D B D ba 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 diye bir link gitti oraya, böyle stream key'imiz gibi bir şey upuzun. Hiç farkında değilim. Sonra hamburger yiyorum ben masada böyle. Makine de orada. Telefon geliyor, yayındasın diyorlar. Siktir git diyorum, saçmalama ne yayını falan diyorum. Trollüyor musun diyorum. dört beş tane daha telefon gelince aynı anda farklı yerlerde oturan insanlardan.
Ve durduramıyorsun onu abi.
Evet, bir de biri yayına girip diğerini düşürüyordu değil mi? Böyle arada farklı farklı
Abi tabii yani
Ha, öyle mi oluyor bir de birileri girdiği zaman diğerini düşürüyor mu yoksa
yerlerden yayın oluyor.
abi düşürüyor düşürüyor.
kullanılamaz mı diyordun?
Çok garip bir Twitch'in globaldeki bug'ı
Belki yüz kişi
Sana bir
ortaya çıktı orada.
yayın yapmıştır ya adam kanalda.
söyleyeyim mi? Yani bir tane art niyetli bir herif gelse çakar pornoyu mornoyu bir şeyi.
Yüzü geçti. Abi tabii Allah razı olsun beyler, çok seviyorum sizi. Öyle bir kötülük olmadı Tuğkan. Ee, Twitch'in bug'ı çıktı abi. Stream key'ini bana verseydin o dönem, değiştirsen de ben seni sonsuz yayın yapabiliyordum.
Hmm.
Yani disconnect ediyordu biri beni ama ben gene yapabiliyordum, üzerine yayın açabiliyordum. İşte abi e, yayındasın şu anda dikkat et falan diye bizim izleyicilerimiz. Harbiden çok temiz insanlar, Allah razı olsun yani. Orada siyasi, pornografik, artık her türlü
Of.
Her şeyi yapabilirdi ya.
faaliyet yapılabilirdi.
Ya bu arada o hater'ın hater'ın da işine gelen bir şey yani. Hani bu arada bütün izleyiciler değil orada hater ne olacak abi, on bin kişi izliyor seni bazen bin hater.
Tabii.
Ben bir sigara içeyim.
Yani en ufak bir açığı kovalıyor. İyi sana denk gelmemiş yani.
Valla çok iyiydi abi ya. Yani sağ olsunlar. yüz yedi kalmış. yüz kırka mı gidiyoruz yoksa beyler?
Kaç şu an?
Ay delireceğim. yüz yedi biniz abi.
Oğlum o hype train ne lan? Level beş yüzde üç yüz
Artar o.
Anasından mı olmuş o da?
Evet. Abi şuradan devam edelim kötü yayın anılarına.
Buraya birileri gelsin ya. Ka Kaan nereye gitti?
Gel.
Gelsene abi.
Ha.
Ha.
Mutfağa gittik geldi.
Ha tamam. Tamam.
Gel gel.
Gel gel.
Oyuncu değişikliği yapalım
Kötü hikaye
Gel gel.
Ben bir özledim seni.
anılarım.
Gel casting couch gel.
Bir, bir hafta mı oldu görüşmeyeli? <laughs>
Geçebileceğim mi abi? Bir yer var mı?
Özel özel casting koltuğumuza hoş geldin.
Evet.
Kamera orada. Sana sorular soracağız şimdi.
Kemal önce soruyoruz nerelisin?
Evet efendim. Şimdi baba.
Senin başına ne geldi anlat.
Kemal hangisini anlatsın ya?
Benim başıma bir şey gelmedi de şimdi şunu konuşalım.
Ha, neyi konuşalım?
Bu iki bin yirmi birde kim izleniyor?
Abi şuraya çok güzel bir yer ayarlarım.
Kardeşim ben ben biraz
Bu adam geri dönsün mü?
Şuraya.
Yani şunları bir konuşulsun.
Vallahi mi?
O lobiyi bir ayarlayalım.
Ver cendereyi arkadan.
ben biraz çekileyim diyorum.
Yok yok oturmayacağım abi.
Sen yeter abi. Sen sekiz dokuz ay bir sene oldu değil mi?
Ben yeter, bir sene yeter.
on iki
Bir sene oldu, bir
Ayakta
ay, on iki
sene oldu.
duracağım, belim
on
ay oldu.
ağrıdı.
iki ay eşimin tamam ben çekileyim diyorum artık.
Yeter baba.
Ne?
Kaç, daha kaç izlenecek ki?
Ama çok da çekilme gene yirmi binlerde kal yani.
Yo, a, yo yirmi bin iyi gene ya. on beşler on dörtler temiz yani.
Tamam on beşlerde kal.
Ayarlayacağız onları da. Kaç izlenmek istiyorsun?
Ben mi?
Ciddi ama içinden.
yüz altı bin fix.
E benim <laughs> yüz altı ne ya?
Bunu atın dışarı ya.
Ortalama mı yüz altı?
Orta standart yayınlarında.
yüz altı bin.
O, o, on iki bin.
Abi ya o kadar hırsım yok benim de. Gene de çok izlenmeyi se- yani rekor kırmayı sevmem diyorum.
elli bin olsun diyorsun. Yani yüz altı bin.
<laughs> Abi yüz altı bin işte.
Çok gerek yok. yüz altı bin yeter tamam.
Tamam.
Yok ya şeyden yani yüz altı bin. <laughs> Bakın ağzımdan başka, tamam yirmi bir fix olsun.
O değil şu, şu, şu baklava kimindi?
Minimum taban yirmi diyorsun. Bilmiyorum.
Onu herhalde Berk
Onu versene Kemal sen.
Abi şu adamın önüne dolu kabak koymayın
yiyordu abi.
Sen bayağı
ya.
Artık yiyemez. Ver.
seviyormuşsun tatlıyı kral bu arada ya.
Ben yemek yemek kalmayacak abi, kalamaz.
O ikinciyi de gömüyor ha.
Ben bunu hallediyorum.
Onu ama senin başına gel anlat bakayım.
Benim başıma kötü mü ne geldi?
Kötü ya böyle en anın falan dediğin.
Ya Erik Dalı'yla, sen hiç Erik Dalı'yla birlikte yayın yaptın mı?
Yani sıçtım dediğin nokta yani.
Yani genel her yayın bir kötü bir gidişat oluyor.
<laughs>
Hani sonunda bir davalık mı? Efe çok işimi çözmüştür orada. Ama şöyle yani yarak diyebiliyoruz mu hocam?
Dedin şu an vur ya.
Üstad buyur.
Vur ya.
Kanal senin.
En fazla e, ters bir şey hani yarak açtım.
Okkalı mıydı yani?
Onları biz de açtık oğlum.
Nasıl açtım? Eray selfie Eray selfie çekmiş abi, açtı.
Ben kendi çükümden banlandım lan. Vallahi kendi pipimden banlandım oğlum ben.
Ondan manyak.
WhatsApp'tan mı geldi? Nereden gelmişti bu?
Yok o e, şeyden geldi. O zamanlar böyle bilmem ne boss fight gibi bir şey vardı. Bit atıyordu, o onu geçiyordu bilmem ne.
Ha biliyorum o.
Ben de onu koydum böyle, bir de profil fotoğraflı koydum ki hani bit atan da kendini göstersin, onlar geliyor bu paralar dönüyor falan.
Oradan çıktı. Adam yayına dahil olmuş.
Orada pat diye yarak şey yaptı adam.
Peki yana kaç bit, bit yolladı abi?
Yani değdi baba.
Değdim banlandığına.
<laughs> Çıkardı vurdu diyorsun yani.
Oraya değdi.
Abi bu arada yüzde bin hype train olmuş. İlk defa görüyorum hayatımda. Ne işe yarıyor bu kadar uzun hype train?
Bak bu, bu da bozulacak ben böyle giderse söyleyeyim.
Şu an bunun özeti şey ya. Birazdan mesaj geliyor. Paranın amına koydum. <laughs> Bunun özeti birazdan I B A N'la görürsün abi. <laughs> Oluyor. Bende haftada iki oluyor bu. Sende de gördüm geçen iki bin falan oldu.
Ne o? Ha, oluyor oluyor.
Yüzde bin yedi yüzler falan gördüm onu.
Ben ne olduğunu bilmiyorum onun.
Bir şey diyeceğim, abonelik bedavaymış bu arada Prime'dan arkadaşlar. İlk defa duyuyorum bunu.
Bu şey demek abi, yarın yayın açmazsan siktik belanı.
Öyle.
<laughs> Yemin ediyorum yüzde bir.
Biraz.
Bu öyle, bu aynen.
Senin gene bir süren var. Senin bir...
Yarın da yayındayım abi.
Tamam işte senin bir, bir, bir haftan var yani. Bir inandırman lazım. Çünkü bir altı ay kaybolursun diye korkuyordum.
Tabii tabii şey merak ediyorum gerçekten, çünkü bana inanmıyor olabilirler.
Yok, sana inanmamaktan değil o. Yani
Ya ben de zor olaylar yaşadım, siz biliyorsunuz.
biliyorum biliyorum o sorun ben zaten bireysel olarak biliyordum hani video dışında da. Ee, böyle.
Yani
Evet, şey şu şeyi bitirelim mi ya?
kötü anlar. Devam.
Evet abi, kötü anılar.
Efe.
Efe mi?
Evet Efe.
Oradan dönmüyor mu?
Hayır hayır.
Efe'nin ikinci kanalı.
Yer değiştiriyorsun onu dojlamak için gördüm.
Ee, öncekinde kasinodan. <laughs> O bir ban yedi.
Ya benim ban var işte yani hepinizden uzun ban var.
Kaç gün yedin?
Aa sen de direkt.
Bir buçuk ay.
Bir buçuk ay mı? Ne yaptın oğlum?
Oha, ne yaptın lan?
Çifte mi açtın?
Uzun bir ban yedim ben.
Normalde
Ee,
Ne ka- kaç santimdi?
permalıydı değil mi o, böyle dön bir şey oldu.
efendim?
Perma mıydı? Bir buçuk ay mıydı?
Ha ne yaptın da banlandın?
Ee,
Kanka ne yaptın? Irkçı, ırkçı küfür içeren porno mu açtın, ne yaptın?
bir yok bir ghost bir ghost'la
Analı bacalı böyle.
Harbi komboladın mı, ne yaptın?
Nasıl?
bir ghost'la bir tartışma yaşadık.
Münasebet mi?
Aynen.
Cinsel.
Yok tartışma konuşma şeklinde.
Tamam.
Cinselliğe kayan tartışma.
Ghost'a küfür ettim ama gerçek hayatta da siktim.
<laughs>
Helal olsun.
Ha tehdit, tehdit falan mı ettin?
Yok abi ya.
Ya anlat be abi ya.
Yok abi öyle konuş.
İçinden geçmiş.
Ya ko- sinirlendim ben. Sinirle tabii ne söylediğini insan bilemeyince öyle oluyor.
Ne söyledin?
Dövdün mü amına
Allah kitap bana abi.
Onu söylemeyeyim de işte burada
koyayım?
<laughs> Şimdi burası da banlanmasın.
söyleyeyim.
Burası da banlanmasın. Yap, yapmayın abi.
Onu söyleyemiyor işte aynen.
Abi bir buçuk ay diyor Alper, gözünü seveyim.
Daha yeni geldim kanka. Vallahi altı aydır yokum abi.
Bu arada bu aralar fena çakıyorlar ha. Pat banlanıyor millet.
Ban mı?
Öf.
Ben hiç ondan yemedim.
Bir an heyecanlandım kim çakıyor diye.
Ben bir
Yoktun lan, neden yiyeceksin?
<laughs> Bu ara isteniyorum çünkü.
neyden yedim ben? Canlı yayın platformu açtım bir kere. Permanently ban yedim. Vallahi garip bir hareketti.
Canlı yayın platformu açtın.
Nononimo gibi bir şey, evet öyle bir şey.
Oha.
Onların videolarını izlemekte bir şey oluyor mu?
Clancy abi işte.
Mesela...
O, olması lazım ha, farklı platform.
Bu yayının sonunda öğreneceğiz abi bunları konuştuktan sonra. <laughs>
Evet.
Ya mesela YouTube'dan izleyebilirsin.
Çok deneysel bir yayın oldu abi.
Ha YouTube'dan bahsediyorum.
YouTube doğrudan rakibi değil ama do- hani doğrudan rakip bir yerden izlersen yapabilir.
Ha, ha tamam tamam YouTube'dan izlenebiliyorsa sıkıntı yok deyip banlanıyormuş. <laughs> Peki canlı yayın esnasında banlanan oldum benim gibi.
Benim bana olmadı.
Ben yedim Tuna'yla beraber.
Öyle mi?
Benim yayındayken sen <laughs> Clancy geçişini hatırlarsın.
<laughs> Ama ne yedi var ya.
De hataydı tabii ya. Her Ademoğlu hata yapar yani.
Siz ne yaptınız?
Twitch, Twitch'in ilk banlarından birini yedi ya.
Ben anlamadım o muhabbeti tam.
Abi e, başka bir yerdeydik.
Yeni yer mi?
Twitch'teki izleyicilerimize oraya gelir misiniz dedik.
Yayını açtık.
Ha.
Yayınını açtık.
O sitede sizin miydi?
Bizim değildi. Ben orada C M O olarak çalışıyordum işte. Chief Marketing Officer, hani o yayıncıları getiren falan insan olarak.
Ha.
Öyle bir Çinli girişimiydi o.
Bunu da Twitch'te yapınca tabii.
Twitch'te yapınca Twitch haklı zaten bu konuda yani.
Ha, o biraz şey olmuş evet.
Bir şey demiyorum ona.
Biraz rahatsız oldular galiba.
Ee, dönüyor. Hüsnü yayında yaptığın en büyük mallık.
Bende yok.
Abi illa olmuştur.
Yayın açmadım ki ben.
Tamam, bizim yayınlarda yok mu abi?
Hüsnü, chatte yaptıklarını anlatsana Allah aşkına.
Ha.
Özelden kaydıklarını falan.
Bir tane izleyici vardı diye giriyorum.
Ya ben şey yapıyordum. İlk başlarda.
Çağırdım bunu Eskişehir'de Espark'ın önünde.
Bu abone modunu sürekli açıp kapatabiliyorsun ya.
Ağzını
Böyle beş saniye açıp kapatıyordum. O arada spam yapanları banlıyordum. Sürekli.
Aa evet evet, Hüsnü'nün öyle bir hareketi vardı.
Biliyorum onu.
Ya diyelim ki sen tuvalete gittin, otuz bir demek yasak.
Oltaya düşüyordum.
Prime yapıyor.
Tamam mı? Hüsnü açıyordu chat'i. Herkesin otuz bir yazmasına izin verip kapatıp herkesi banlıyordu otuz bir yazan. Sonra tekrar açıyordu.
Şu an söyleyemiyorum ama fake prime yapmış.
Evet, o zaman- Mesela yanlış
Alper, YouTube'da nasıl banlandın?
Bende yayın yok ama şey var. Bizde de bazen yanlış bir şey kurguda kalıyor. O ku- gözden kaçıyor.
Çok yanlış şey kaldı oğlum. En uç örnek ne abi?
Abi oluyor. Geçen gün Kerem'in bak, Bak geçen gün Kerem'in bir telefonunu gösteriyoruz.
Kerem twerk yaptı diyormuş.
İşte ben onların telefonlarına bakıyorum. Dün hatta geçen gün dedim, harbiden geçen gün. Aşağıda başka bir fotoğraf var. Bir kız arkadaşlar nude gelmiş Kerem'e. <laughs> Ama yani o aşağıda WhatsApp'ta hani aşağıda eski gönderiler çıkar ya at, attıkları fotoğraf. Ben başka bir fotoğrafa bakıyorum. Aşağıda çıkmış.
Vay be. WhatsApp'tan diyor da.
Bir şey söyleyeceğim. Bir YouTuber arkadaşın başına daha gelmiş bu. Omzu atlayan bir tane abla var. İz, izlediniz mi? Abi var.
Ha, gördüm ben onu.
Ay.
O bir, birinin başına daha gelmiş. çok, kötü ya.
Of, çok kötü ya.
Onu WhatsApp'tan herkes aldı, birine patlamış abi.
O çok kötü ya. Allah kahretsin o videonun.
o ya.
Bir de şey
İğrenç.
O video ayrı kötü.
oluyor.
Olay ayrı kötü.
Ya ben de bilmiyorum. Kaçırıyorum. Ne kadar kötü videomuş göreyim ben de.
Ben sana gösteririm abi.
Sen evli değil misin abi?
Ha o kadar kötü yani. O zaman izlemeyeyim.
Oğlum sen bana ben sana link atsam.
İzleyeyim sonra ama. İzlemeyeyim izlemeyeyim.
Video yayını izliyordur, izleme.
Video silindi ki
Bizi banlayabilir.
İzliyor, screenshot atmış.
Video
İzlemiyorum öyle şeyler.
Silmedim de gizliye alıp paylaştım oldu işte o yeri çıkartıp onun bir işlenme süresi var ya. Bir de şey oluyor. Bizim ekip export isimlerini böyle hep komik falan alıyor.
Herkes kendini Sen banlamazsın gözükmez.
Şimdi artık yapmıyoruz da. Bazen e, upload'a atıyorsun, bir bakıyorsun ayar değişmiş, herkese açık olarak upload bittiği an herkese yayınlanıyor, tamam mı? Export ismi neyse o yayına düş- e, düşüyor. Benim de ip kesme formatı var. Bizimkiler onu işte böyle sik kesme bilmem ne kesme falan. <laughs> Geçen sene bir gün bir otuz saniye sik kesme diye video paylaşmışım ben.
Benim
Yok, ondan sonraki.
Ondan sonraki.
Ondan sonraki. Ondan sonra ekibe şey,
Ucuz yırtmış.
Hayır, ben de kestirdim de çünkü
export isimlerini öyle almıyorum.
Anladım onu sonra. Bir de o S E O açısından da kötü.
Çok kötü bro. <laughs> Yani hayır bir de bildirim gitti. Şey beş yüz bin insana Alper Rende video paylaştı sik kesti.
Bir de senden beklenmeyecek bir şey.
Ama büyük patlamış.
Evet. Çok
Sen efendi bir adamsın yani.
Aynen.
Oğlum bir de annesinin babasının hesabına bazen abone olanlar var ya.
Evet, zonk diye çıkıyor değil mi?
Annenle baban kavga ediyor, sebebi sensin. Abone olmuşsun babanın hesabına.
Önceki gün Alper Rende anlatmış değil mi?
Bunu da yapmazsın
Ne kadar iyi bir insan falan.
Şöyle efendi, böyle iyi.
Evet o zaman sevgili konuşmayan Yüce
Rakun Bokunu
Abi yine konuşmuyorum.
Evlat, attığını vuran.
altı yıldır ne bir ban, ne bir küfür, ne bir uyarı.
Bak.
Harbi ya nasıl küfür etmedin?
Nasıl küfür yok ya?
Ana bacı sövüyorsun her yayın ya.
Nerede sövdüm?
<laughs> Allah
Nerede sövdüm? Kanıtla. Yok abi, bende yok ya.
Bütün o silahlara milahlara sövüyorsun ya.
Hiç kötü anı yok mu?
Benim hiç kötü anım yok.
Lan harbi
Biliyorsa onlar söylesin.
Ya bir tane var.
Çok temiz adam.
Bulacaklar beyler Mito'nun kötü.
Bulsanıza ya benim.
Abi Mithrain üç saniye konuştu.
Abi ilginç.
Ona da drop girdi anasını satayım.
Ben konuşmuyorum artık ya.
İlginç var mı abi?
Doğru diyorlar abi bu arada.
İlginç var mı abi?
Abi ilginç de bir şey yok ki, çok böyle profesyonel ilerletiyorum gibi.
Doğru diyorlar.
Oyun oynuyorum abi. Sizde mesela adamın komşusu orada neler yapıyor, onun komşusu bir şeyler yapıyor.
Nazar değecek abi maşallah.
Bu zaten bunu boş ver. <laughs> Bunun her hareketi offside.
O zaman ben yayın dışı anlatayım çeşme anılarını.
Hop!
He?
Lan yayında.
Aha iki yüz K yapıyor.
İlginç diye soruyordu bir dakika.
Anlat lan.
Oğlum yine mi geldi?
Kamera
Bir tane
Bak bilerek yapıyorsun.
geliyor.
Mito şu an konuşabilir.
Eğrim.
Şimdi anlat.
Kalan pilleri şarj.
Mito şimdi başla.
Kalan pilleri şarj edin.
Ediyoruz kardeşim.
Lütfen.
Kamera kamera G G değil.
Abi şimdi anlat. Kapattık kamerayı. Rahat ol.
Mito konuşuyor arkadaşlar.
Abi ben şanssızım. Benim en büyük hatam bu.
Şimdi konuşabilirsin bak valla.
Abi hakikaten öyle ya. Ya bugün arkadaşlar tatlı geldi burada, söyleme ayıp.
Ben şanssızım abi.
Yedim ben hepsini bu arada.
Herkese koyuldu. Mitre'nin tabağına tatlı ters düşüp içinden ayrıldı ama.
Hamburger, hamburger.
Hamburger hamburger.
Hamburger ters düştü.
Abi böyleyim ya. Alıştım ama artık.
Açalım bakalım.
Sen anlat abi.
Görüntü gelecek.
Görüntü geldi.
Oğlum onun dummy, dummy yok mu onda ya?
Erenköy.
Ne?
Dummy yok mu onda? Dummy batarya.
Abi bağlanacaktı şeye de Evrim Bey.
Kanka bilmiyorum. Normalde bu hiç olmayan bir şeydi ya kardeşim. Şu an böyle bir sıkıntı peydah
Gerildi bak
Olur abi, böyle olunca
oldu.
gerildi.
Şunlara falan tıkla kanki, bir şey yap.
olur aynen.
Ee,
Kanka bir saniye şuradan bakıyorum.
kamerayı aç kapat yapalım. Ha.
Heh. Bu kanka
<laughs>
<laughs> Gerçekten onunla mı gördü bu
chat'ti.
Yan çit.
yayın ya?
Chat'i gördünüz şu an.
Arkadaşlar geliyor, G G değil.
Tamam. Hayır, olması lazım.
Allah Allah.
Hayır, arkadan çıktı.
Merak etmeyin, Mito'nun konuşması bitmek üzere.
Tabii yarım. Yarım tıkla.
Abi sen konuş bu arada.
Sen yardır Mito. Sen tam senlik bak şu an.
Abi in real life sizin işiniz. Bana oyun vereceksin, oynayacağım ben onu çatır çatır.
Diğerini versene.
Oo.
Oo.
Gitti lan mor ben gitti.
Mor ben oluyor.
Bataryamız var mı ya bakalım.
Var var. Dört tane var.
Hop.
Of uçan hava şu an arkadaşlar kamerada
Oğlum şu an ne standlar yapılıyor da her kimse göremiyor.
Kamera kapalıyken çok değişik hareketler yapıyoruz.
bataryalar uçuyor, siz görmüyorsunuz da. Yeni bir batarya geldi.
Kim götümü elledi?
<laughs>
Geldi.
Tamam.
Harika.
Bu problem az sonra tekrar tekerrür edecek. Hiç sıkıntı yok ama.
Evet.
Yayın yeni başladı.
Arkadaşlar bir dakika.
Ee,
Ne oldu? Bu rakun yazana.
evet, ben bana ekranı göstermen lazım.
Şöyle bakayım ya.
Şöyle panda abimi netleyeyim.
Abi göbeğe doğru.
Abi çok netledim ki.
Ha.
Her, her şey belli şu an.
Işık da tam bize vuruyor bak şuradan böyle görüyor musun?
Evet oğlum ya.
Bembeyaz çıkmış.
Abi dünyada kaçız şu an ya?
Onları kas.
Ben duyguyu özledim ya.
Bizde de var ya ne var ha.
Aa,
Ay maşallah.
İşte bu nasıl?
Birimiz varmış, ben onu duydum.
Barış abine selam var Tuğkan bu arada.
Aleykümselam.
yüz on K olmuş.
Barış Y T G'nin sahibi. Barış abimiz.
Baş topuz.
Siyah bir ekranı yüz on bin kişi izliyor demiş.
<laughs>
Berk.
Evet abi.
Anlat, ne geldi başına lan kötü?
Ne gelebilir ya? Bir kere otuzdan az vurmuştur ya.
Evet evet.
Çok kötü
Iskaladım bir yayın.
Bir kere ne oldu hatırlamıyor musun sen ya? Cantu abi host attık. O B S kapatmayı unutmuşuz. Yemek sepetinden yemek söylüyoruz.
Adresi verdik bizim.
Tabii tabii.
Oha.
Naklen yayın verdik adresi.
Baya bir de iki saat yemek seçiyor falan buraya.
Dünya birincisi miymişiz? Çünkü harika beyler. Ben bir tuvalete gidiyorum o zaman.
Bunun üzerinde.
Harbi gitti
Bunun üstüne bir sıçılır yani değil mi?
Sta sen orada susuyorsun.
Bende mi sıra?
Sen de.
Ben bir kere birine abonelik hediye ederken telefon numaramı gösterdim.
<laughs> Nasıl ya?
Nasıl başarabildin onu?
Ya ana ekranını açıyordum ana bilgisayarda. Kapatmayı unutmuşum. Telefon numaram gözüktü. Böyle yedi yüz sekiz yüz bin kişi falan aramaya başladı.
Oo.
yedi yüz sekiz yüz bin kişi.
Hala telefonum aynı. Bunu söylemeseydim keşke bunu.
Bravo.
Bir de söyle abi telefon numaranı.
Bravo.
Diren, Diren benimki, benim
Peki bir şey söyleyeceğim. Aynen.
High level'ı.
Geçen.
E, iki ekran var. E, counter açınca kaydırıyor ya. Benim buradaki yapışkan notlarda şey var. E, abi altı yedi influencer'ın telefon numarası var. Bir tane iş var. Hepsine mail atacağım. WhatsApp'tan dürteceğim. Tamam mı? İşi yaptıracağım. Ekran bir kaydı. Ben de fark etmedim yani. O yapışkan notlar buraya geldi abi. altı tane, altı yedi tane ünlünün telefon numarası, ismi var, numarası yazıyor.
Oy.
Böyle bir şey paylaştım. Sonra adamları aramaya çalışıyorum özür dilemek için. Arayamıyorsun ki hiç.
Bir şey söyleyeceğim.
Hiçbirini arayamıyorsun.
Şeyi Taldirim mi yapmıştı? Halı saha grubunun direkt WhatsApp numaralarını açmıştı.
Evet. Evet,
Onu tarihini yapmıştı.
Direkt bütün halı saha grubu.
Harbi mi lan?
Ha.
Of.
Ben Güneş'in numarasını göstermiştim erik yerken. Öyle direkt gösteriyorum.
Oğlum ben şey hatırlıyorum.
Berkcan Mesut Çelik'i
Yarım saat sonra Neco aradı. Dedi ki bak bir saattir sizi sikmek için bekliyorum dedi. Tam laf söylemek için durmuyor telefon dedi. Arayamıyorum size. Size kaymaya arayamıyorum dedi herif yani.
Diren sen oradan anlat bir şeyler.
Sen şaka yapma, drop giriyor abi. Sürekli bir kontrolde oldu.
Yo yo direkt bine düşürüp öyle döndüm.
Sen garantiye alıp dönmüş.
Başka kaldı mı anlatmaya?
Kendisi var, bir de Alp var.
Kemal ikinciye dönsün.
Ben de öyle.
Diğerini anlat.
Ya bir tane daha var.
Devam.
Ne var? Bir tane daha var.
Sallıyorum artık.
Ya yayını kapattım sandım. Tuvalete gidiyorum böyle.
Bir kere benim
Boxer'da falanım, tamam mı?
Kamera açık.
Hayır canım, tuvaletteyim canım. <laughs> Kamera tuvalette değil.
Ne bileyim lan.
Tuvalete girdim.
Ha, GoPro yapıyor.
Bacakları gözüküyordu.
Kamera
Çaprazda
Tuvalete girdim böyle. Çıktım tuvaletten, şarkı söyleye söyleye gidiyorum.
Kafaya takmış değil mi?
Bilgisayarın başına rahat relax olacağım sanıyorum. Tam böyle bilgisayarın başına oturacağım. Moderatör aradı beni. Abi yayını kapalı unutmuşsun, açık unutmuşsun falan dedi. Gittim reset tuşuna bastım bilgisayarın, oturdum.
Çok sıkıntılı abi ya.
En garanti çözüm bu arada hiç.
Aa sana rasta yaptır diyen var. Harbi düşündün mü öyle bir şey?
Ne rastası lan?
Ay kız dur şimdi ne rastası? Elim de böyleymiş tam o sırada.
Niye böyle? Harbi ne rastası lan diye.
Ne, ne rastası ama.
Ne rastası lan?
Yok lan gitmez bana ya. Ne rastası lan?
Bu, bu arada harbi gider. Ben şimdi düşündüm.
Harbi kestirmeden önce yaparız.
Abi harbiden gider ya.
Kestirmeden önce.
Harbi.
Aynen öyle.
Ben daha yeni içtim ama.
Drop.
Drop.
Beni panik yapıyorsun
Yapma yapma.
Panik oldu adam orada.
ya. Hayır bir de daha düşürebileceğim bir seviye yok yani, ondan eminim.
Gözü kırmızı kırmızı kutucuklar görüyor böyle.
E sonra?
Şu an chat, chat, chat'e go. E sonra?
İşte öyle.
Kemal sana rasta yaptır diyorlar asıl.
Ben daha o Rassa'dan sonrası biraz kesmeye gidiyor
Niye ya?
Senin eskiden bir tarafın pembeydi lan.
ya. Derken abi. <laughs> Onu bahsetmesene herkese.
Senin pembeydi bir ara. <laughs>
Öyle öyle ben burayı boyuyorum ya duruma göre.
He boyuyordun sen.
Artık boyamıyorum ya. Önceden şey yapıyorum.
Niye ya?
üç bin aboneye boyatıyorduk. dört bine boyatıyorduk. Şimdi oluyor sekiz dokuz kendine. İstersen şimdi hemen boyayabiliriz.
<laughs>
Daha full boyatacak kendini yakında.
Tuğkan abinin var öyle çekilişsiz on beş bin olduk. <laughs>
Çekilişli havasını atanı çekilişsiz cevabını veririz. <laughs>
Ben bir ara şeyini duydum ya, on beş bin abone on iki saat yayın mı ne dedin sen abi?
Yok.
Dedim bu ne, bizim normal yayınlar on iki saat Tuğkan niye böyle diyor?
Ya ben onu...
Oğlum siz oyun oynuyorsunuz, ben konuşuyorum, benim ciğerim sökülüyor ya. Allah Allah.
O kadar da konuşulmaz ya.
O öyle bir kötü tarafı var bak bizim yayınların.
Evet abi bak, oyun yayıncılığı rahat kardeşim.
Evet abi ya.
Kim ne derse desin.
Evet.
Kapatıyorsun oyuna gidiyorsun.
dört saate yerel geçmiş olsun.
Mesela LoL, Counter bunlar akıyor abi.
Baş ağrısı.
Biz de mesela şimdi giriyoruz mesela LoL atalım diyoruz.
Aynen.
Aynen.
Bir bakmışım dört tur dört saat ediyor.
Ben şok oluyorum.
Şok oluyorum ama bir I R L yapayım, video izleyeyim. Buralarım şişiyor böyle yani, zor.
Tabii canım.
Şöyle Among Us oynayayım diyorum. Lan diyorum çok kıyakmış ha, ben bunu bir daha oynarım falan.
Bana da video izlemek kolay geliyor ya.
Allah Allah.
Abi açıyorsun izliyorsun, adam orada çekmiş zaten videosunu, üstüne üstüne konuşuyorsun.
Sen bana bir kez laf atmıştın yok biz de mi belgesel
Hayır.
Ne
izleyelim diye.
O değil ama. Bak o değil.
demek o değil.
Sö- izlemek var, izlemek var.
Tamam konuşuyorsun
Kemal bir buçuk saatte
Biz yirmi dakikalık
işte.
izledi bir videoyu.
Nasıl koydun?
video üç saat yorumluyoruz.
Hayır bir dakika,
<laughs>
Aynen öyle.
belgeselde, belgeselde bir diss vardı ya, dur niye atladık?
Ben geçen gün Ben geçen gün Efe Uygaç o YouTube'da izliyor video var ya, işte sizin de var, Kemal izliyor, Tuğkan abi izliyor falan diye. Dedim ki beyler dedim bu videolar dedim bir tanesini gördüm YouTube'da ana sayfada gezerken yayında.
Direkt şuraya zıplayıp oradan şey yapsaydım.
iki yüz elli bin üç yüz bin falan izlenmiş, tamam mı? Ya dedim ki hani biz bunun canlı yayını yapıyoruz ya amına koyayım hani.
<laughs>
Hani biz o anda canlı yayındayız ya. Hani tamam videoyu güzel izlemişsiniz de yayına da gelin diyorum. Geldiler yayına. Hepsi bir mesaj atıp gitti. Mesajı söylüyorum. İşte sen böyle durdurduğun için gelmiyorum. <laughs> Orada diyor ilerletiyorum diyor, anladın mı?
Ulan laf ediyor ben Unlost'u.
Abi Kemal geçen gün soramazsın izledi ya, dört buçuk saat. Ulan video yarım saat.
Ulan otuz dakika video, otuz dakika.
Abi yazdılar ki Kemal izliyor şimdi diye bakıyorum ben de. Bak sinir krizi geçirdim artık.
Ben şey dedim abi, Kemal izliyor da bayağı oldu dedim.
O kadar çok ara...
Ama ama nasıl malzeme var ya?
Bayağı olmuş Kemal beşinci dakika.
Oğlum orada akıyor.
Akıyor bir de.
Abi ikinci saatte girdim ben varım bu araya.
Abi üç buçuk saatte izledim.
Dakika beş.
otuz gerçek üç buçuk saat.
Harbi mi lan? İyi sen gene kırmışsın. Ben bir buçuk saatte falan izledim.
Ama neler oldu? Ben kimleri aradım ya o yayın?
Abi abi YouTube'da atılan, tamam mı, Kemal soramazsın izliyor başlığının şeyinde Kemal gitar çalıyor. <laughs> Siktir lan, nereye izliyor Kemal ya?
Harbiden doğru.
Ya öyle bir şey yok yani. <laughs> Anladın mı? Hani dedim, vallahi diyorum ya. O sen bir ara böyle bir
Bana kolay geliyor.
Sen bir ara bir gel bir ye.
belgesellerimize falan da laf atmışsın. Yok zor oluyor gerçekten. Bak yorum...
Harbi zor.
Bana da oyun zor geliyor, video izlemek kolay geliyor biliyor musun?
Ama şimdi senin oynama stilin de farklı tabii. Sen daha böyle hardcore tryhard giriyorsun,
Rekabetçi oynayınca beyin gidiyor yani. Orada
Tabii canım.
yoruluyorsundur.
biraz rahat geliyor sizin yaptığınız o yüzden.
Biz C S G O, M
Yani...
Ben, ben tam arayı bulmuşum işte.
S G O giriyorum abi. Götü yayıyorum böyle.
Abi <laughs> biz makarasına girdiğimiz için dönüyor.
<laughs> Bak şimdi diyorum gözüm kapalı vuracağım falan.
<laughs> Senin de olayın o
Bir de abi
Aynen aynen.
açıdan farklı, zor.
şöyle bir şey de var mesela, sen vuruyorsun yani rahatsın mesela, Berk'te de o vuruyor adam, oynuyor ve vuruyor. Biz şimdi vuramayınca yani en azından bir hani şaka yap, bir şey anlat.
Tabii tabii orada bir şeye vurman lazım olayı çünkü.
O da, ulan ben geçen bak şaka maka tutmayınca ana anlatayım dedim, onda da sıçtım. Bir ana anlatmışım on iki saniye. Adam dövmeyi nasıl yaptırdın? Sabah yaptırdım gittim. Ailem bir şey dedi mi diyor. Yo diyor. on iki saniye lan ana. Adam bir anlatıyor. O da ayrı bir şey yani. Bir ana o zaman.
Ben anlatmayı seviyorum ya.
Bir yüz elli bin olacağız ana hadi. <laughs>
<laughs> Oğlum ben bir buçuk senedir anı anlatmıyorum lan.
Harbiden.
Biz senin o sabah geldiğin yayın vardı ya, orada bir içimden gelmişti, orada indim o kadar.
Evet, aynen.
Tuğkan abi anı anlatırken bir de şeye falan giriyor ya. Neydi o? Google Maps'e falan giriyor.
<laughs> Oğlum ben Paint'ten çiziyorum lan.
Ulan benim bütün anılarım Bilecik'te. Bilecik'te sadece JPEG açabiliyorum amına. <laughs> Yok yani road görüntüsü yok.
Bitti bu arada, bende de kalmadı ya. Yani, yani ne <laughs> kalmadı ya. Düşünüyorum böyle küçük küçük şeyler.
Yastığı deldin diyor.
Cantu Bey gelsene şu.
Yastığı <laughs> çok mu sallıyorum lan?
Geçemiyorum abi.
Gel gel abi.
Teknik şuradan uçarak.